Gireceğim mi? Girmeyi düşünüyor musun?
Girerim.
Bir şey diyeceğim, dur dur ben gireyim mi?
Arda gir.
Aha gir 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 gir.
Lan ben yokum, ben yokum, beni almadın. Lan öleceğiniz ki.
Bir şey diyeceğim, ben mal gibi kaldım.
Öldük ya.
Abi niye burada
Yaklaş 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 yaklaş.
A D C farkı.
Lan.
Oy tek attım lan. Korkma mı? Yok ettim.
Peki.
Of fuck. Sırtım kaşınıyor. Tamam. İyi. LOL Montage iki. Bugün bir set oynamam var bu arada. Set oynanış videosu. Emir'i illa bir daha arayacağız ya. Kardeşim seni bekliyoruz hala.
Tamam bekle. İki dakika geliyor.
Ya hadi ya. İzleyiciler seni mi bekleyecek sabaha kadar? Kim bak bu? Hadi şarkı açalım. Play. Kim bak bu?
Kim bak bu? Hangisi bu? Parlıyor onların rengi bu. Click lock boom. Makine içi dolu. Ötede dur, ötede dur.
Tu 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 tu. Kimmiş bakayım? Hangi bakayım?
Onları ötede dur.
Ya yine Emir'i bekliyoruz. Allah'ım.
Söyle.
Bu arada bana solo salsana ya.
Eee.
İzleyiciler set videosu istiyor.
Peki izleyicilerden kastın kim abi?
Kanka ben, sen, Ali, Emir.
Okey.
Kerem.
Valorant'tan çıkmıyor çıkmıyor.
Ya şunu Kerem'i arıyoruz.
Niye lan bir tane daha?
Ya çocuk gelsene şu Discord'a. Discord'a gel.
Bu arada annesi açtı sandı telefonu.
Ya evet ben de annesi açtı sandım ya.
Yemin ederim ben de öyle zannettim.
<laughs> Tamam Kerem yerine başkasını buluyoruz.
Hayır, olay da şu. Emir'i ara lan.
Emir iki kere aradım zaten.
Tam bir daha ara.
<laughs> Bir şey diyeceğim, geçen videonun yarısı zaten şey değil mi Emir'i aramak?
Emir ile konuşmam. Anı, Emir'i bekliyoruz.
<laughs>
Emir'le konuşuyoruz.
Ya çok da hani on beş dakikadan sonra verecek.
Emir telefonu aç Emir. Ya kardeşim dört kişi oturduk LoL'de. Lan dört kişi oturduk LoL'de, seni bekliyoruz on beş dakikadır, hadi be.
Arkadaşlar beklettiğim için özür dilerim.
Lan zaten yataktan buraya. Ya sen gerizekalı bir çocuksun.
<laughs>
Seni daha önce abonelemiş miydik?
Olur.
Kim bak bu?
Emir biz seninle support oluruz gel. Sen support olursun.
Ben bir oynayacağım.
Ya da ben... Tamam.
Bu arada bunu Discord'a çek.
Ya bu çocuk kendi başına ne işe yarıyor ya? Klik lak boom.
Luke sıfır yedi.
Makine içi dolu. Kim bak bu?
Klik bak boom.
Şimdi çocuk ben sup oynamam lemmık diyecek çıkacak değil mi?
Du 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 du.
Burada takip et, beğen, dislike
Bu arada Arda
Bu arada bütün videolara
at.
abone ol, like at.
dislike atıyorum.
Bak.
Kalista.
Klik bak boom.
Sus ya. Bıktık ya.
Klik bak boom.
Ya of la, çok kötü ya.
<laughs>
Ya inşallah internetin gider.
<laughs> İnşallah gider.
Hayır.
Bedduaya bak.
<laughs> Kerem sen de abone, abone ol Kerem.
Bak Gültekin T...
Oğlum bir şey diyeceğim de üç günde yirmi beş abone oldum.
Aa.
Ben on güne iki yüz elli abone olurum.
<laughs> Oran orantının şu güzelliğine bak be.
<laughs> Kim bak bu?
Düşme lan. Bütün killleri çalacağım.
Çalsana.
Hı?
Beyler bakın şimdi ne yapacağım. Spor zamanı.
Peki bir şey diyeceğim şimdi.
Bir şey değil mi? Video aralarında bunu koyacağım.
<laughs> Mantıklı lan.
Değil.
Bak bir de bunu mantıklı buldu ya.
Ya bu arada dünkü Fiddlestick şeyini koyacaktım.
Artı bir.
Fiddlesticks ama silindi.
<laughs> Bak burayı var ya koymaz.
Fiddlesticks.
Burayı keser.
Bu arada bu arada.
Burayı koymayacağım tabii ki de.
Sen
Gangbang boom.
Geleyim canım. İki ol lan, iki ol.
Makina boom.
One B iki.
Ya bu Urgot beni Urgotluyor.
Ol geliyorum. Ol hadi ol.
Gel lan teke tek.
Hmm, bu kaç kaç
Kört kört.
Neyse tamam, iki sıçra mı aldım?
bir de yenilmez girmiş.
Tamam. Evet evet.
Word word okey okey.
Evet bu arada Word. Bu, bu arada ben Summer Spell atmadım bile.
Ben sıçra.
E ben bunu...
Aa nasıl da flash atıyor.
Aa üç oldu, üç oldu, üç oldu. Oç.
Hani sadece güzel yerlerde güzel gidiyor, anladın mı? Mesela belli yerlerde çok güzel olmuş ama bazı yerlerde hani şey, ekranda fazlalık var gibi hissettiriyor.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Bir de sen de çok uğraşıyorsun.
Allah belanı versin, vuramadım ya.
Zıpladı.
Yusuf kardeşim pushlama geliyorum.
Ya biz var ya bu oyunu
Sen jungle mısın?
Ah, ıh.
biliyoruz ya. Ölmezsin mal.
Aa.
Surprise, motherfucker.
Aa sıçtım ki. Yo siz sıçtınız ki.
Bekle bekle. Bekle bekle geliyorum.
Şu Kanka emin misin?
Tutuştur falan attı bir de bu ya.
Vel'Koz Allah'tan bir şey atacak şimdi.
Ya abi şaka mı, canlara bak.
Ronaldo push'lamak istiyor.
Emir kes onlardan. Onu da kes, onu da kes.
Koymayın inti. Koymayın inti be.
Tamam çık çık.
İt tamam. İt, it bana gel. İt bana gel.
Sen. Ya ben yine öldüm.
Tamam. P B.
Emir topa bir gank gel.
Nerede benim? Lise mi? Üniversite mi?
Lise lise.
Şey mi sıçtım?
Okey. Lisede okur bu arada ya. Bir yerde okur yani.
Ya New York'ta olmaz o iş. New York'a kendisi alışamaz.
<laughs> Kanka New York çok şey ya.
Kanka adamı.
Ya New York'ta
Bu arada üç gün gittik abi biz New York'a.
Boş yapma.
Zaten üç günde soyulduk direkt anasını satayım.
Ali sen New York...
evet işte ondan
Ali sen New York'a
<laughs>
bahsediyorum.
Ali sen New York'a gitmiş miydin?
Evet.
Gittik.
Xerath geldim, Xerath geldim. Bizde o, bizde o, bizde o.
Ben de daha yeni geldim.
New York çok güzel.
Bir şey diyeceğim. Şu anki şeydeki Arda şey Arda değil mi lan?
Ay şu an var ya bütün How I Met Your Mother fanları senin gelecek.
Ee, yurt dışına sevgilisiyle giden Arda değil mi?
Ha.
Evet, havalı olan işte.
Hala çıkıyorsunuz mu?
Hava havalı olan. Yok.
Hayır.
Aga! Aga! Kanka ben de Amerika'da tanıştım sevgilimle, merak etme.
Dur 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 yetişebilir miyim? Yetişebilir miyim?
Gidiyor geçiyor.
Oha. Amerika'ya gittiğimde beraber gitmedik ya, gittik.
Bu arada kesin
Avrupa'ya.
Kolaydı.
Ultileyim mi?
İsim main.
Bekle bekle. Ay ölme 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 ölme.
Bir şey diyeceğim, bu adam beni kesecek.
Baba altı, altı değilim ben daha, dikkat et.
Net kesecek bu adam beni.
Ya, onu alırız onu alırız onu alırız.
Ölüyorum ölüyorum. Fuck Arda.
Aa,
Sıçram
Serhat Serhat
Help.
duruyor.
Cesi geliyor Cesi geliyor.
hiçbir şeyim yoktu kanka bu arada. Yardım edebileceğim.
Bak şurada şurada.
Adamı var.
Arda. Ölüyorum.
Özür dilerim Ali.
Kolay.
Ah be.
Ölüyorum.
Ulan ha ölmesene.
Sen biraz kolaysın.
Bir şey diyeyim mi? Onu bence gankleriz. Dönmezse.
Biliyor musun? Nasıl olmadım ya?
Emir topa gank gelsene, şunu bir tur daha kesek.
Oğlum öldüm.
Ya. Base atıp geliyorum.
Herhalde.
Şey evet ha. Tamam tamam Arda işte ya. Oha bu arada kimse Arda deyip bait atmaya çalış, çalışıp müthiş muazzam ötesi yirmi artı on birden daha komik bir
He.
Ya ulti atsaydım keşke ya.
espri yapmadı. Çok mutlu oldum.
Ya Kerem
Arda.
Neyse öldüğüm şeyi kısmı eklemem ben şeye, sıkıntı yok.
gelince I Q'm düşüyor ya bak.
Ama Arda bana tavır dayı.
Buraya eklen.
Selamun aleyküm.
Geldim.
Yok oğlum yok. Yok öyle bir şey.
on sekiz saniye ulti hadi.
Gel teke teke pert edelim hemen.
Rrrr, yok kanka.
Benim r var. Olmaz mı?
Benim yok rrr işte.
Aa dalıyor. Ya bir şey diyeyim mi? Bak.
kırk dört saniye var. Kırk.
Ben onu çaldım kanka. Bütün killleri çalacağım.
Çalsana. Ya Emir.
Bir şey iki, iki videodur böyle oluyor. İki videodur böyle oluyor bak.
E, Kasi topside.
Silah bak kanka.
Ya.
Mala bak zaten iki yüz sıfır üçsün.
Bilmem sen karar ver. Bilmem sen karar ver.
Özür dilerim.
Makine bu.
Neyse.
Allah ne oluyor?
Ama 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 ultim geldi, ultim geldi, alacağız.
Hadi hadi alacağım ben bunu.
Tamam tamam şimdi kesiyoruz.
Hadi alacağım ben bunu.
Ya bir şey diyeceğim. Yusuf videoya kill alabildiği pozisyon koyamayacak ha.
Ya bir şey diyeceğim, ağzına sıçtım ki ben bunun.
<laughs> Çünkü alamayacak.
Bay bay.
<laughs> Aa ölecek Yusuf.
Şey...
Net öldü.
Tamam gelme.
Aa ultisi varmış üstünde.
Vazgeçtim. Pardon.
Bir şey diyeceğim. Emir bu arada tam bir salak abi ya.
Gerizekalı ya. Kaka.
Ya videoda çaldım.
Kaka iki dört Ali.
<laughs> Haha çok komik çaldım.
Tur ağla bir de. Bak geleyim bir daha çalacağım. İzle.
Adamı kesemiyorum ki, neyini çalacaksın gerizekalı herif.
<laughs>
Senin yüzünden kastı adam. Varmış.
Aa.
Ulan nasıl sattım ama. Şşş.
Luna Ali, Ali'ye bak ne kadar havalı.
Arda her şeyimi satıp mahvolmuş olayım mı?
Hayır ya hayır.
Tamam o zaman ikinci item al. Deneyeceğim şunu.
Prez motherfucker. Ah be.
Hayır ya hayır.
Bir de surprise motherfucker diye geliyor ya mal. Gayet de kesiyorum hala.
Çaldı mı lan onu da?
Çalamadım.
Tüh.
<laughs>
Ama bak bir dahakini çalacağım.
Ultini
Ali biz bunu deneriz.
Ha, benlik bu kadar.
ultini direkt.
Gidiyorum o
Sıçra
Lan nereye gitti onlar?
zaman.
sıçra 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 efendim.
Biliyorum olandan.
Ya benim de ulti gitti ya.
Eskisi gibi.
Hayır hayır.
Benden bu kadar.
Şako sana geliyor.
Oyna.
Şako sana geliyor.
Öldüm ya.
Şa ben şu an kesemedim.
Bekle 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 bekle.
Arda.
Bana
<laughs> Yaklaş
Gel.
gel bana gel bana gel.
bana yaklaş.
O ne lan, ultisi varmış yine ya. Boşu boşuna ulti attım.
Sen var ya on numara bir adamsın ha. Sen onun...
Arda.
Sen de öldün. Ha, asist aldım.
Lan niye geriye doğru kaçmadın?
Yo ölmedin. Helal lan.
Hayır.
Kanka.
Ölme sakın. Yo yo yakalayamaz.
Bay bay.
Ağlayacağım ya ağlayacağım.
Arda yürüyen bir kakası.
<laughs>
Burada yürüyen bir kakasını imkanı yok videoya koymam. Çok iğrendirici değil mi?
O öldü öldü. Bak bak.
Niye yakınıyorsun? Bu arada bir şey diyeceğim.
Ee,
Ölmez ki Emir.
Bir şey diyeceğim, Emir ölmez ki.
Urgotra'ya açacak bir anda uf çıkıyor.
Hadi.
Güzel güzel güzel. Uf ya.
Aa, niye kısa tuttum ben?
Oha.
Geliyorum, yoldayım. Bu arada düz edeceğim onu.
Urgot aldıysa
İyi izle. Pis edeceğim onu.
Urgot almamış. Şey almış.
Kası almış, kası almış.
Hop hop şaka burada, şaka burada, şaka burada.
Selamun aleyküm.
Ben de buradayım.
Ay.
Bu ne ya? Niye slow yedim bir de kaçıyor benden? Helal. Tamam aldım bunu. Aldım değil mi lan?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir şey diyeceğim de sen hayırdır ya.
Aa, totemleri var mı?
Lan.
Aha onun şeklin diye stun gitti ya.
Oh ölmedim lan.
Bir.
Oğlum hayırdır lan?
J P.
La ben çok uzaktayım.
Acaba set öğretici deyip setimi öğretsem?
Aa.
<laughs> Sanki çok biliyorum da ama.
<laughs> Şu öğrendim bak bak.
<laughs>
Bu, bu, bayağı
Arda abi.
Bunu teke tek de keser miyim? Keserim. Rahat keserim. Ah kesemem kaç.
Arda abi Mio'yu oynuyor ha.
Hı, kesersin. Babası geldi.
Tamam çok iyi.
Babasına bak, dokuz level babası.
T P.
Lan sap.
Sağlam bilmiş yemedi, anladın mı?
Bu arada lane swap atmışlar.
Öyle bir şey de var.
Onu fark ettim. Biraz geç fark ettim.
Çok iyisin.
Ya.
Ben alırım burayı.
E şu Levi iki Şu V iki L'sene.
Aa Emir de var. Emir gel alırız burayı. Emir gel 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 gel.
Ya.
Arkadaşlar sıçra Q ulti her
Geldim.
Emir gel.
Dal, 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 dal.
şeyi yedim.
Emir neyle dalacağım?
Arkadayız, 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 arkadayız.
Arkadayım oğlum.
Ultim var.
Bu adam beni böyle kesti ki.
Açtım.
Bu ne abi?
Gel gel gel.
Adam kiteledi bir saattir.
Listen, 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 listen. Helal.
Bir şey yapmadı ki Emir. Aa heal
Boş yap.
Sol tıka basma alışamadım.
attı.
Şu Xerath'ın resmine hiç alışkın değilim.
Onu nasıl yedim lan?
Bak bak gez, gezgin açılsın damage yemeden.
Ya.
Allah seni kahretsin, tamam mı? Allah seni taş yapsın.
Kite Master.
Ya
Abi ya.
Abi nasıl çalabilirsin onu?
bu adam ne dokuz.
Olur oğlum öyle şeyler işte.
Dur camı kapatayım.
Olur got yap.
Şimdi ezan okunuyor.
Burada Jesse burada, Jesse burada.
Ezandan telif yemeyelim.
Jesse burada, Jesse burada, Jesse burada.
Aa geldim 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 geldim.
Bir şey
Şey şey değil mi? Hazreti Yasuo gibi.
Kaçamadım.
Ee, ezandan acaba yiyor musun?
Sela.
Ezandan yemezsin ya.
Ya salak mısın? <laughs> Yemiyorsun tabii. Yer misin lan?
Oğlum Sela'dan yedi az önce.
Kanka adam seladan yiyor.
Allah'tan yiyor.
Allah'tan iyi.
Ya tamam o kanka ezandan yememiş, seladan yemiş.
Selamünaleyküm.
Abi canım çok farkı var çünkü.
<laughs> Ne alaka? Ne yapmış kanka? Müel...
Ya ama ayıp ettin ha. <laughs> O adam tek yiyecekti.
Kanka ölüyordun.
W'dan çektin adamı o yüzden.
Sen dokuz kilim var oğlum.
Kill lazım, adama lazım.
Lan dokuz kilim var. <laughs> Allah Allah.
Uy.
<laughs> Var ben, ben garip bir adamım ha.
Bir şey diyeceğim. Bu arada orayı yok ediyorum. İyi izle. İzliyor musun?
Yusuf hadi senle giriyoruz.
Ben, ben garip bir adamım ha.
İzliyor musun? Ama izlemeniz lazım. İzle.
Ultim var. Ultim var.
İzle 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 izle. Selamünaleyküm.
Oğlum adamı çok yanlış yerlere götürdüm.
Ah.
Niye çıktı ki oradan? Bir şey diyeceğim.
Kefaret asist aldım.
Bu adam bu arada çok vuruyor.
Daha on numara bir şey.
Emir bence.
Suratını ırzını sikeyim senin.
Vurdum o.
O ne lan öyle?
<laughs> Hey!
Eee şaka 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 şaka.
Var şuna vursaydım bir tane de.
Çıkarım da şu an çok salakça bir build denediğim için çıkmıyor.
Birine çekiyor bu arada.
O da olur.
Kime çekiyor?
Ee, Urgot'a.
Ee, kimseye çekmiyor.
Büyük. Aa yok beni çekiyor galiba bir de. Ben geberiyorum da şurada. Bana gelebilecek var mı?
Aa adam öldü lan.
Nerede?
Topa gel.
Bak ne zaman geliyorsun mikrofonun sesini iki katına
Topa gel.
Geldim.
falan.
beş, dört, üç.
Ben buradayım.
Let's go.
Saldır.
Dal baba dal baba dal baba çok efsane bir.
Saldır oğlum.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Yusuf oynamıyor.
Bu arada bir şey diyeceğim de yok ettim.
Bir şey değil mi?
O da beni yok etmiş.
Ben yanlış yapıyor ulti atmasam.
Yanlış şaka, cidden ulti mi attın?
<clears throat> Yok ettik. <clears throat> Aa, geliyorum.
Aa, hayır, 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 hayır.
Ar- Arda bana kaç. Arda bana kaç.
Yaklaş, yaklaş. Aa, aa, aa.
Arda ne yapıyorsun Arda?
Aa, şey. Aa,
Kanka.
Bir şey diyeceğim, ben şu an abi üç bine monitörlü R
dolar dört.
Bilgisayar efsane.
X beş yüz seksen Ryzen beş bin altı yüz sekiz G B RAM şeyle bilgisayar topladım.
Beyler gidiyorum.
A M D'den ben nefret ediyorum. Çok...
Kanka şeyi güzel. İşlemcileri bir kere Ryzen çok daha iyi.
Evet, ben, ben, bende, bende Ryzen üç iki bin iki yüz G var kanka.
Ryzen her türlü daha iyi işlemciler ya. Ama Nvidia ile Ryzen kapışır yani. Yani bilmiyorum. Bence Nvidia daha iyi her türlü de.
Ya e, ekran kartında Nvidia daha iyi kanka bence, tartışmasız yani.
Evet evet. Ama Intel bu aralar bok gibi geliyor bana.
Bir de Ryzen'i tercih ederim.
Kanka fiyat performans olarak bakarsan zaten.
Aynen aynen aynen.
Çok gereksiz pahalı.
Kim bak bu? Bak ne ara buraya geldik?
Tamam hadi ya, let's go let's go let's go.
Selamünaleyküm.
Kim lan o?
Benim.
Lan abin nerede?
İsek yapıp gideceğim. Biliyorum, isek yapıp gideceğim dur.
<laughs>
İnsek yapıp gideceğim ne ya?
Özür dilerim.
Oo ne yaptın?
Oy.
Aga be.
<laughs> Kanka ne yaptın?
Ya yok orada adam yok. Herkes bir şey.
<laughs>
Kimse.
Xerath gelsin alırız burayı. Aa yakala onu, yakala onu,
Şey.
Arda kes.
yakala onu, yakala onu. Tamam öldü.
Arada ultiye gerek yoktu ya.
Tamam tamam. Kanka sakin ol, tamam ölecekti zaten.
Oba. Arkadan gerek
Ee, şey. E,
Korktu oğlum, ne bileyim.
Bir şey diyeceğim, gireyim mi buraya?
Ah ah.
A D C'mize bak ya,
geldim. Ulti
Ölmezsin.
pozisyonuna bak. Onun avradını.
Kepo var. Kepo.
Oo!
Oy.
Oo! Mam gete kamera mam.
Oy.
Mam öldüm lan.
Ölmezsin çünkü böyle bir desteğin var. Alo. Anın.
Ölmedim.
Destek ölüyor.
Asla A D C M. A...
Ulti yedirtmem diyenler e, like'lasın.
Akademi sonra L C S.
Ben geliyorum. Girsin bırak, girsin bırak, girsin bırak, girsin.
Ya L C daha iyi. L C S boş ya.
Selamünaleyküm.
Ya neden onu oraya attın?
Lan ne yaptın?
Bir şey diyeceğim de ikisini de kestim, hala konuşuyorsun.
Hayır tam attım da E boşa gitti.
Ya botu vurdun.
Ya senin aim mi benim ultim mi Allah aşkına ya.
Bu arada.
Sınıflaştırmaya da başlamış.
Gel gel gel.
Aa Emir geldi lan geri, ne oluyor?
Bir şey sıçraya yatayım mı ona?
Kanka sende lag mı var? Sen bir Emir'in geldiğini niye sürekli yarım saat sonra fark ediyorsun?
Tamam bunu kestim.
Hayır Emir'in geldi. <laughs> Ne bileyim.
Beyler nerede Emir ya? Ne yapıyor?
Bir şey diyeceğim, yalnız kız arkadaşıma doğru konuş.
Ne?
Hey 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 hey.
Ey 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 ey.
<laughs>
İndir onu, indir onu burada.
<laughs> Bu yayında düşüyor.
Bu yayın burada. Bu yayın düşüyor. Neye kalktı?
Drone hemen.
Ne kalkıyor?
<laughs> Şeydi bir dakika lan, daha yeni şey
İndir lan onu.
Dişi yok mu o yayında?
yaptım. Ege Fitness'ı.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır.
<laughs> Neye kalktı? Öyle şey yok, indir onu. <laughs>
Gömleği alacağım ben delirdim.
Kim bak bu.
Hmm.
Şuraya bir totem bırakak.
Klik klak bum.
Emir bak sana
Bu arada Xayah
Klik klak.
al işte.
yeni build yapıyorum Xayah çok güçlü oldu.
Gireceksin mi? Girmeyi düşünüyor musun?
Girerim.
Bir şey diyeceğim, dur dur ben gireyim mi?
Arda gir.
Aha gir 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 gir.
Lan ben yokum, ben yokum. Beni almadın. Lan öleceğiniz ki.
Bir şey diyeceğim, ben mal gibi kaldım.
Öldük ki.
Abi niye Urgot'a dalıyorsunuz?
Yaklaş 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 yaklaş.
Siktim seni.
Yaklaş.
A D C farkı.
Lan.
Oy tek attım lan. Korkma mı? Yok ettim.
Tek, yed tek yedim lan.
Öldüm.
Ee, şey ne oldu sana Arda? Sanki silindin gibi.
Tam videonun başlığı güzel. Tek Q'la tek atan sett. Sett. Sett.
West Challenger yani.
Benim aklıma direkt stans geliyor.
Gel bir Drake alak.
Stans yıl geliyor ilk aklıma.
Gelin bir Drake alak. Gelin bir Drake alak.
Stansfield büyük
Gelin bir Drake alak.
Dur.
Oğlum dalma, ne yapıyorsun?
Çok gaza geldim çık.
Yusuf ejderi çaldırır. Yusuf ejderi çaldırır.
Öldüm ben.
Yusuf bu gerçek ha.
Ah be.
Şunu çal ya.
Aa.
Ha güzel.
Aa salak. Attığı çarpa bak.
Tamam bunu da keser maçı bitiririz gel.
Aa.
Helal.
Var.
Abi şu an aslında webcam olsa oturma şeklim çok güzel ya.
Neyse ki A D C farkı var.
Bunu göstermek istiyorum izleyicilerime. <laughs>
E, fotoğraf çek koy videoya.
Thumbnail'ı değil mi?
Aa, aslında bu şu, şu anki otururkenki halimi koysam bence izlenir. Şunu keselim.
İnsanların senin oturuşunu merak ettiğini düşünmüyorum.
Zaten etmiyorlar. O yüzden o yüzden izleyecekler.
Saçmalama oğlum, Yusuf oturuyor.
<laughs>
Gel abi, kim ölü? Herkes ölü lan.
Bak ama bak bak. Bir şey Emir bak Emir. Delikanlı gibi söyle. Bir tane adam mal gibi oturuyor video thumbnail'ında ve LoL oynuyor. Açar mısın açmam.
Bakarım, açarım.
Ben
<laughs>
Açarım.
Net açarım.
Önemli olan o oldum zaten. İyi vuruyor lan Xerath'ta. Aa gel gel, gireyim mi? Gireyim mi? Girdim.
Gireceksen gir. Ben arkadan skill spamlıyorum zaten.
E bu adam tek yiyor lan. Bu da tek yiyor.
Oğlum Yusuf ölmüyor.
Ben...
Çok garip çağırıyor.
Evet değil mi?
Neyse öl.
Ee, şey.
Sıçra atacaktım da atamadım.
Evet.
Ben sana bir şövalyeyi bağlayayım mı?
Şövalyeyi bağlayayım mı?
Şövalyeyi bağlayayım mı?
Bağla.
Aa bak yine kaçtı.
Hangi farm?
Ah tutmuyor.
Tuttu. Ha.
Ah öldü.
Ah tutmuyor. <laughs>
<laughs>
Evet video başını bulduk. Eh tutmuyor.
Ah tutmuyor.
Ula videolar tut bir.
Aa.
<laughs> O o A D C'm ölmeyecek, A D C'm ölmeyecek, A D
Bitti mi maç?
Manam yok.
C'm ölmeyecek.
Bitirmek zorundayım.
Dur dur dur, hayır hayır.
Geldin geldin.
Selamünaleyküm.
Ama geri gidiyorsun.
Al işte.
Şey, gitti.
Zafer.
Ulan var ya Arda elimizde olmasak yine kim taşıyacak?
Bence tek video yetiyor abi ya. Zaten kaç dakikadır ya- şeydeyim? Kayıttayım.
Bir şey diyeceğim, ben bence bir elde atarız ya.
elli dört dakika mı? Bir şey diyeceğim, çok uzun sürecek bunun editi. Of.
Kolay gelsin.
Evet, kolay gelsin.
Çocuğu gene hatırlıyor musun?
Of.